Celali Tuning'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz İsviçre'den Megane 4 araç Azerbaycan Bakü'ye gidiyor. Giderken İstanbul'da bize uğradı. Eksiklerini yaptık. Neler yaptık? Araca cam filmi uyguladık. Profesyonel iç ambiyans uyguladık. Şöyle orijinal trim yerlerine geldi. Gündüzde şu an pek fazla belli olmaz. İçeride Tesla multimedya ekran. Yine ambiyansımız torpidoya, kapılara, ayak altlarına geldi. Araç bize geldiği zaman sağ tarafta bir kazası vardı aracın arkadaşlar. Sağ taraftan kazalıydı. Çamurluğumuz değişti. Kaputun ucu onarıldı. Tampon boyandı. Yani şu an sıfırdan farksız. Uzun kısa şimşek etkili led xenon uyguladık. Megane'ların olmazsa olmazı krom detaylarımız uygulandı. Araç sahibimiz Samir abi gel. Araç sahibimiz Samir abi de burada. Abi hoş geldin.
Sağ olasın. Teşekkürler.
3 günde bu işlemleri yaptık. Pazartesi geldin.
Evet.
Salı teslim aldık. Cuma bugün. Bakü'ye gidiyorsun. Yorumların nelerdir?
Vallahi her şey için teşekkür ederim size ilk önce. Allah razı olsun bütün ekibe. Sağ olun, teşekkür ederim. Vallahi yani bu kadar beklemiyordum. Yani bu kısa süre içinde yani bu kadar şeyleri yapmanız, yani daha iyi yapmanız için teşekkürler. Yani Allah razı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Bakü'ye de selam olsun.
Sağ ol, aleyküm.
İsviçre'ye de herkese.
<laughs> Sağ olun.
Bizleri tercih ettiği için teşekkürler abim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun sana da Burkan, sağ ol.
Yolun açık olsun.
Allah razı olsun.
Sizleri de Celali Tuning'e bekleriz.
Sağ olun. Teşekkürler.